Mohamed Salah, Liverpool dışında yeni bir sayfa açmaya hazır. Galatasaray, Ocak 2026 transfer döneminde Mısırlı oyuncuyu kadrosuna katmak için bir teklif yapmayı planlıyor. Sarı Kırmızılılar tarafından önüne konulacak teklif, kariyerinde bir dönüm noktası olabilir. Taraftar kafasını karıştırdı, Galatasaray sponsor destekli, kazançlı bir sözleşme teklif etmeye hazır. Bu hamle iki kulüp arasındaki son Şampiyonlar Ligi maçından sonra hemen ortaya çıktı. O maçtaki atmosfer ve Liverpool'daki geleceği tehdit altında olduğu için Salah'ın kafasını karıştırdı. 2027'ye kadar SÖZLEŞMESİ var. Mohamed Salah'ın Liverpool ile 2027'ye kadar sözleşmesi var. Ancak rolü azaldı. Bu sezon 19 maçta sadece 5 gol ve 3 asist üretti. Bu düşük performans yedek kulübesine çekilmesiyle birleşince, Liverpool'dan ayrılığı hızlanıyor gibi duruyor. İstikrarlı oyun süresi eksikliği Galatasaray'ın kış transfer dönemini altüst edebilecek bir transfer girişiminde bulunmasına kapı açtı. 20-22 milyon dolar civarında teklifin sezon başına 20-22 milyon dolar civarında olduğu, ayrıca kazançlı bir sözleşme ve sponsorluk desteği içerdiği dedikoduları var. Teklif, forveti iddialı bir proje, garantili bir ilk 11 rolü ve İstanbul'da tutkulu bir taraftar kitlesiyle cezbetmeyi amaçlıyor. Bu Salah için de bir can simidi olabilir. Aylarca süren istikrarsız performansın ve artan eleştirilerin ardından ortam değişikliği kariyerine yeniden başlama, formunu geri kazanma ve yıldızlık günlerinin son dönemini mutlu geçirme fırsatı sunabilir. Cömert bir teklif masada. Liverpool'da bir ikilemle karşı karşıya. İngiliz kulübü, oyuncuyla 2025 başlarında başlayacak 2 yıllık bir sözleşme imzaladıktan sonra, kadroda kalmaya devam etmesi için baskıyı azalttı. Ancak taktiksel nedenlerle yedek kulübesinde kalması ayrılık spekülasyonlarını körüklüyor. Medya ve performans baskısı kulübü cömert bir teklifi kabul etmeye ikna edebilir. Galatasaray için bu, oyunun kurallarını değiştirecek bir gelişme oldu. Dünya çapında bir yıldızın kadroya katılması, Şampiyonlar Ligi hedeflerini daha güçlendirecek. FINANSA anlaşma çok kritik. Mohamed Salah artık dokunulmaz değil. Liverpool'daki geleceği belirsiz ve değeri hala yüksek. Galatasaray'ın teklifi geçerli bir seçenek gibi görünüyor. Anlaşma sağlanırsa, transfer Ocak ayında netleşecek. Ancak her şey oyuncunun isteklerine ve finansal anlaşmaya bağlı. Bu durumda Salah, geçmişi, medya baskısı ve başarı hırsı olan ancak farklı bir yaşam tarzına sahip bir takıma katılmak için İngiltere'den ayrılacak.
Kışın en popüler transferi olur. Salah'ın kariyerinin en belirsiz dönemlerinden biriyle karşı karşıya olduğu açık. Galatasaray'ın teklifi, geleceğini yeniden şekillendirmesini sağlayacak. Radikal bir değişimi temsil eden teklifi kabul ederse, kış transfer döneminin en dikkat çekici transferlerinden birine imza atabilir.